Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Aksaray 68 Demirci kasabamızdan herkeslere kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün pek iyi değilim değerli takipçilerim. İyiyim desem yalan olur. Sizleri de kandırmış olurum. İbrahim Efe'nin canlı dersi vardı. Annemle soğan ektik geldik. Orucumuz da bir taraftan gerçekten dilim damağım kurudu. Sesim bile çıkmıyor canlarım. Bugün menümüzde ne var? Tavuklu pilav yapacağım. Bir de çıtlık salatası yapacağım. Ot salatası. Gerçekten yoruldum değerli izleyicilerim. Allah kimseyi susuz bırakmasın. Halsizlik insanı öldürüyor. Bir de oruçluyken çalışmak gerçekten insanı zorluyor. Tavuğumu önceden Allah'tan ısıttım diyecektim ya Rabbim. Yorulunca ben ne konuştuğumu da pek bilemiyorum canlarım. Şöyle tavuğumu önceden haşladım. Canlı derse başlamadan önce aklımı seveyim. İyi ki haşlamışsın. Çünkü şu an saat 7'ye geliyor ve 7'yi 20 geçe ezan okunacak. Şöyle göz kararı birazcık yağ koyacağım. Zaten beyaz pilavı bilmeyen yoktur canlarım ama yine de ben bugünkü menümüzde sizlere hem fikir olmuş olayım diye yapıyorum. Anamla soğan ektik. Yorulduk değerli takipçilerim. Ondan sonra da canlı derste işten beter insanı yoruyor. Şöyle tavuğumu bir çıkarayım ben. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Tavuğumu şimdi pilavımın içine dideceğim canlarım. Tavuğumuz çok güzel pişmiş. Şöyle önceden biraz bulgurumu koyuyorum ben. Böyle Leyla annemden gördüm. Onun da annesi öyle yaparmış.
Ben geldim.
Hoş geldin. Hadi suyunu koy, sen de banyo yaptıracağım bu arada.
Koydum ben hemen.
Hı?
Koydum pişti hemen.
Esra mı?
Ya hadi.
Arkadaşlar pilava pek tuz atmayacağım. Çünkü tavuğa da su eklerim biliyorsunuz. Pilavımız o zaman tuzlu olabilir. Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Gerçekten inanın böyle bir üzerimde halsizlik var değerli takipçilerim. Akşam iftara da sahura da kalkmadım. Midemde bir şişlik oluştu akşam. Böyle bir bulantı geldi, bir istivar etme geldi canlarım. Sahura kalkmayı canım istemedi. Çünkü midem rahatsızdı. Uyuyamadım da.
Şöyle biraz kavurduktan sonra diğer bulgurumu da ekliyorum canlarım. Bizim ailede deriyi seven olmuyor zaten. Şöyle nasıl göstereyim? Şu pilavımın suyunu ekleyeyim. Daha sonra ben bunu beyaz pilav yapacağım. İçine toz biber eklemeyeceğim. Bir de fazla pişirmeyeyim diyorum. Daha bu şimdi suyu yiyince şişecek. Fazla da kalınca ertesi gün yenmiyor değerli izleyicilerim. Yeni şey istiyorlar bizimkiler. Yemek. Vallahi tuzuna da bakamıyorum bu arada. İnşallah tuzlu olmaz pilavımız. Şöyle bayağı bolca tavuk suyu ekledim. Şu bazen bulgurun içinde böyle arpacık gibi bir şeyler oluyor. Onlar sevmiyorum değerli izleyicilerim. Oysa biz bunu ayıtladık ama işte o zaman demek ki gözümüzden kaçmış. Şimdi de bulgur da içinden çıkıyor. Şöyle biraz suyunu çeksin. Bu suyunu çekerken tenceremin ağzını kapatayım. Altında şöyle hafiften kısayım. Tavuğumu bir dideyim canlarım. Sevgili takipçilerim, orası biraz size uzak geldi. Ben de sizlere uzak kalmayayım diye yakınlaştım. Şöyle yanınıza geldim canlarım. Derilerini şöyle alayım. Zeytinle fıstığa vereceğim. Şimdi onlara da yemek koydum. Ama yine de hiçbir şey beğenmiyor bizimkiler. Şöyle nereye koysam ki acaba bilemedim de. Neyse şuraya koyayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Bu arada bana yorum yapılıyor. Hazır tavuk pişirdiğim zaman köy yerindesin, o kadar tavuğun var kes ye diye. Benim valla tek 9 tane <laughs> tavuğum var. Bir de horozum var. Başka yok değerli izleyicilerim. Onu da her gün bir tane <laughs> kessem zaten tükenir. O yüzden biz de sizler gibi hazır tavuk alıp yiyoruz. Hiçbir şeye güç yetmiyor çünkü organik. Köyde yaşıyor diye biz de her şeyi bazen satın alıyor, yeri geliyor. Bazen topluyor. Tavuklu pilav iyi oluyor. Geçen gün kayınvalidem bizim burada yaptı. O gün hepimiz sabahtan kahvaltı yapmamıştık. Sabahki kahvaltımızla duruyorduk. Pek tatlı gittiydi. Bugün de orucuz. İnşallah yine aç karnına olduğumuz için tatlı gider canlarım. Şöyle etimi güzelce dideyim.
Serkan'la öcüm böcüm çekiştiydik. Dün de sahura yumurta haşladım. İnsanın canı bile istemiyor değerli izleyicilerim. İsraf olmasın diye şimdi onu da ne yapacağım? Çıtlık salatası yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Tavuğumuz bu arada çok güzel pişmiş. Hani etler kemiğini bırakmış, öyle söyleyeyim. Bazen pişmiyor erken falan kapattığım zaman. O zaman ayıklaması da bayağı zor oluyor. İnsanı oyalıyor. Ama şimdi görüyorsunuz kendiliğinden temizleniyor. Bizim ailede deriyi, bu iç malzemelerini yiyen olmaz canlarım. Çocuklarım da aynı bana çekmiş. Onlar da hiçbiri yemiyor. Şöyle pilavı biraz fazla salsam. Serkan gelse de ıcını da annesi de götürse. Telefonu açayım. Bir tabak da onlara gönderim. Sevgili takipçilerim, ben bulgurumun içine altını kıstım. Biraz daha bulgur ekleyeyim. Bir tabak da kayınvalideme göndereyim. Kayınbabam da oruç tutuyor biliyorsunuz. Kaynanam tutmuyor. Şunları da kedilerimize vereyim. Ellerimi yıkayayım canlarım. Biraz daha bulgur getireceğim. Daha mı gelecek? Bakmadan döktüm ama. Bismillahirrahmanirrahim. Şu tavukların, kedilerimizin suyuna da dökün bu suyu. Bunu bir verim, onlar bir bayram etsin. Dökeyim tabaklarına. Şöyle pilavımı da koydum canlarım. Bir göstereyim sizlere. Değerli izleyicilerim, bunu dittim. Şunu da şimdi kedilerime vereceğim. Söyleyebilirsiniz kemikleri niye veriyorum boğazına durur diye ama bizimkiler biliyorsunuz köy kedisi. Mama falan yemiyorlar artık. Yiyorlar. Şimdi çıtlığımı da doğrayacağım. Çıtlık salatası da yapacağım. Şöyle pilavımın altında açtım değerli izleyicilerim.
Derilerini bayağı etlerini almadım. Şöyle göstereyim. İçi dolu yani. Şimdi bunu bir verim gelin. Fıstık gel kızım. Gel annem gel. İkinize de ayrı tabaklara vereyim. Sizin tabakları Ayhan nereye koydu ki? İçine et koyuyordu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle yemeklerini de buraya koydum ama bunlar yemiyor ev yemeğini niyeyse. Alıştırdık zamanında. Serkan bana kızıyor. Bunlar diyor sen alıştırdın diyor. Sevgili takipçilerim, bu leğenimin kenarı kırıldıydı. Şöyle dökeyim. Artık bunların tabağı olsun. Aksaray'a gidemedim. Oruçta Serkan götürmedi ama köpeklerimiz de istiyor. Vallahi siz her gün et kaynatıp yediriyor Ayhan. O yüzden bu eti zeytinle fıstığa vermek istedim. Lady ile katlarım. Canlarım benim. Biraz sonra Ayhan size de yapar. Ay kuzum benim. Bunlar afiyet olsun o zaman. Biz de gidelim. Çıtlık salatamızı doğrayalım değerli izleyicilerim. Şimdi Ayhan da çağırdım arkadaşlar. Ayhan da gelecek, bunların karnını doyuracak. Tavuklarımıza da arpa verdik bolca. Sularını koyduk. Bugün bunları yayamayacağım çünkü zaman dar oldu. Canlı dersimiz geç bittiği için değerli takipçilerim yeşillik attım yine. Ayhan da sularını koymuş. Bugün yumurta var mı bilmiyorum. Kümese girmeyeceğim. Kayısı dalımız da patlıyor. Bugün hiç dermanım yok gibi. Sizlerle konuşmaya bile inanın canım yok. Ne bileyim bir şey var sanki üzerimde böyle bir ağırlık. Görüyorsunuz videoda da daha bir belli oluyor. Her taraf yeşermeye başladı canlarım. İşler artık bizi bekliyor. Ben yarın erkenden kalkıp dallarımın kenarlarını sulama yeri yapacağım. Açacağım. Susamadan sahurumdaki yemeğimin gücüyle. Daha sonra evimgilden nane getirdim. Nanemi stilleyeceğim. Maydanoz ve ekşi otu aldım pazardan. Onları ekeceğim canlarım. Yarın yine bahçe işimiz var Allah'ın izniyle. Hadi mutfağımıza geçelim o zaman canlarım. İkindinin güneşini de görüyorsunuz. Batıyor.
Elmas sizlere her türlü portre resmi <laughs> gösterir Allah'ın izniyle. Manzara süper. Pilavımız yanmadan etimizi ekleyelim canlarım. Bir de bir şey fark ettim. Normalde güneşe tuttuktan sonra bu bakarken belli olmuyor değerli izleyicilerim ama videoyu düzenlerken fark ettim. Şekilden şekile giriyor. Bir hava kararır gibi oluyor, bir aydınlar gibi oluyor. Sizler de fark ediyor musunuz bilmiyorum izlerken. Ben düzenlerken fark ediyorum videomu. Mutfağımıza geçelim hadi canlarım. Sevgili takipçilerim, görüyorsunuz etimi dökmeye hazır olmuş pilavım ama inşallah taşmaz. Bu tencere dar geldi. Şansımı denemek istiyorum ama taşacağına da inanıyorum. Diğer tencereme mi döksem acaba? Serkan'ı aradım. Böyle suluyken döküyorum ben etimi. Biraz da etimle birlikte kaynasın pilavımız. Şöyle ellerimi güzelce yıkadım canlarım. İnşallah taşırmayız. Şöyle taşırmadan. Bu tenceremiz buna dar geldi ama taşmaz artık bundan sonra. Zaten her kaynayışında suyunu çekecek çünkü. Biraz da bulgurumuzun içine etin tadı lezzeti gelsin suyla birlikte. O zaman pilavımız bu şekilde pişsin canlarım. Ben de çıtlık salatamı doğrayayım. Sevgili takipçilerim, şöyle otlarımın, çıtlıklarımın bana yeşil kısımları lazım. Bunu Hasbebemin oradan getirdim bugün. Ebem söktürmüş daima. Onu da yememiş. Götür git elmasım da iyi dedi. Ben de biraz çıtlık koku getirdim ama o da şimdi yıkanıp ayıklanacak. Artık onu da yarın inşallah. Annem maydanoz ekerken oradan çıktı. Bunu bir önce doğrayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Serkan çok sever çıtlık salatasını. Bugün eğer vaktim olsaydı, İbrahim'in EBA dersi olmasaydı Leyla annemle biraz akşamüstü ota gidecektik değerli izleyicilerim. Bu arada şu otun içindekini sakın çürük zannetmeyin. Bu çıtlığın kendi rengi. Bazıları da bu şekil oluyor değerli izleyicilerim. Bu yurt dışından gelmiş bir yeşillik, çıtlık. Bizim burada buna acı çıtlık diller. Her köyde var mı bilmiyorum. Yurt dışından geliyor bizim buraya.
Bayağı da vitamin deposu herkesin bahçesinde olur. Tohumunu alırlar, bir sene bekletirler. Ertesi seneye bayağı bir çoğalan bitkidir bu. Çok da sağlıklı, faydalı. Benim bahçede geçen sene vardı. Tohumunu bu sene alım diye sökmediydim. Babam geçen sürdüğü gün o tohumlar da sürülmüş maalesef. Bu arada bir taraftan da pilavımı karıştırıyorum canlarım. Ezan saatine az kaldı. Şöyle pilavımız pişti. Tenceremin ağzını kapatayım ki bu suyu ezan saatine kadar çekmesin. O zaman lap olur. Şöyle ağzını kapatayım. Yemeği pişirdikten sonra tencerenin ağzını kapatın ki inanın pişirdiğiniz yemeğin lezzeti içine çıkıyor, daha bir lezzetleniyor. Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum. Normalde şehriye çorbasını falan 5 dakika kaynatın, ağzını kapatın. Bir 5-10 dakika beklettikten sonra böyle değişik bir koyuluk elde etmiş oluyor. Ben öyle yapıyorum. Pilav da aynı, biraz sulu bırakırım. Kapağını kapatırım, çok tatlı olur. Bu ot salatası da bize yeter. Şöyle söyledim sizlere önceden. Sahurda haşlamıştım ama yiyen olmadı diye. Şimdi de bunu israf etmiyoruz tabii ki. İnsan oruçta daha bir anlıyor açlığın ve susuzluğun zorluğunu. Gerçekten canlarım, hele susuzluk hepsinden zor. Sularımızı israf etmeyelim, değerini bilelim. O gün bir de ben yumurta haşlaması yaptım. Kaşarlı peynir yapınca buna hiç kimse pas vermedi yumurtaya. Hani israf ettik mi etmedik. Şimdi bunu da salata yapacağız. İnşallah bunu da bu şekilde tüketecek değerli izleyicilerim. Şimdi diyeceksiniz ona kadar yumurta. Yumurtayı soyamadım taze olduğu için. Kabukları hep kenarıyla birlikte soyarken gitti canlarım. O yüzden sadece sarıları var, inanın. Akı bile kalmadı yani. Şimdi çıtlık salatamıza ne yapalım? Çok az toz biber yapalım. Şöyle tezgahımızı bir temizleyelim.
Canlarım, ilk olaraktan sıvı yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı belki bunun içinde değişik kokar. Serkan belki sevmez. Şöyle bu bayağı bol yağlı iyi olur ama ben şundan aldım. Yine de gözüm dökmedi. Alıştım ben sürahiyle dökmeye. Beklememeye değerli izleyicilerim. O yüzden bana beklemek biraz sabırsızlık getiriyor. Şöyle göz kararı tuz. Serkan çok tuzlu seviyor. Ben de ondan beter tuzlu seviyorum. Serkan geldi. Şöyle birazcık da pul biber gezdireceğim. Pilavımı hemen böleyim canlarım tencereye. Kayınvalidemgile de göndereyim. Onlar da yesinler. Sevgili takipçilerim, şöyle tencereye koyacağım. Çünkü saklama kabına koymayın. Sıcaklığa kansoloji oluyor diye yorum yapmışlar izleyicilerimiz. O yüzden artık yemeklerimi küçük bir tencereme koyuyorum. Şöyle pilavımla bir karıştırayım. Bayağı dar geldiği için karıştıramadıydım izleyicilerim. Serkan'a bir bunu verip gelin.
Gel kızım. Oğlum gel.
<laughs> O ne öyle?
Şu kediyi sana aldım ya hediye.
Ben istemem ama bunlar zor doyuruyorum ben.
Ama bir bak ona. O daha değişik ama.
Nasıl yemiş ya?
İşte ben de ondan diye.
Bizimkinde öyle şeyler vardı da. Maşallah bizim koyun kedileri <laughs> koymadı. Bırak da azıcık da o et yesin. Yemiyor mu?
Yok, bu mama yiyor.
Bizimkiler de mama yiyordu. Şimdi alıştırdım. Yemek yediriyorum. Nereden aldın Can?
Kedi satıyor arkadaşlar.
Dükkandaydı Aksaray'da da. Öyle getirdim.
Allah'ım gözlere bakın arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey yok.
Satacak arkadaşlar buna. En çok parayı verene bunu verecek. Tamam mı? Açık artırma. En düşük 1000 liradan başlıyor. Ona göre.
Nereden aldın Can?
Dükkandaydı Aksaray'da da getirdim ya. Durmuyor orada, sıkıldı.
Bak.
Ha. Yine bırak bakayım bir, bakayım bir boyuna bak.
Evde duracak. Kaçar bu.
Kaçarsa
Ha.
Kaçar.
kulakları siyah, gözleri
Buralarda bilmiyor.
Aynen.
mavi. Bak gözleri mavi, ayakları kahverengi.
Serkan sen de aynı şey Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, kızını satmaya çalışıyor.
Rengarenk. <laughs> He.
Aynı onun gibi övüyorsun.
Bak açılış fiyatımız 1000 lira. Tamam mı? Yüksek veren kazanır. <laughs>
<laughs>
Çok güzel. PTT ile yurt dışına da göndeririz.
Gözleri renk değiştiriyor.
Renk değiştiriyor gözleri.
Ha. Bu ne kedisi ki?
Aynı elmasın
Değişik bir
Siyah.
tripodu gibi 3-4 renk yanıyor
kedi.
Siyah.
gözleri.
Siyah.
Siyam.
Siyam, siyam.
Siyam.
Aynen.
Ha.
Senin tripod gibiymiş. Rengarenk yanıyor gözleri bak.
Hadi ince ezan okunur bir gel hadi.
Daha var kızım sana.
Yo.
Hadi gidelim.
Var.
Buçukta okunuyor.
He, 1,5. 10 dakika kalmış.
Gideyim ben de.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Burada akşamlayalım.
Hadi görüşürüz. Gel yemek yiyelim
Yok sağ olun.
Vallahi.
valla.
Gideyim şunu da bırakayım, bu kaçar şimdi durmaz ya.
Tamam.
İyi selam söyle annengile.
Aleykümselam.
Sen de selam söyle ben. Onlar da yesinler yazık. Sevgili takipçilerim, bugünkü yemeğimiz de böyle olsun. Ben bugün evde falan temizlemedim. Ayhan da hiç eline değmemiş. Kayınvalidem de patates kızartması göndermiş Serkan'la birlikte.
Ben yedim gelene kadar. Orucu ondan açtım.
<laughs> Bu arada ezanımız okundu. Bizlere afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Allah'ım yarına eriştirsin inşallah.
Hadi gelin.
Yarınki videomda görüşürüz canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın.
Güle güle.
Bay bay.